Herhalde bu iş benim yani hatırladığıma göre kırk yaşlarıdır. E, vefatı yüz yaşına biliyorum. E, dolayısıyla çünkü Adem Aleyhisselam da e, ömründen bağışladı ona biliyorsunuz. Gördü onun nurlu ta ruhlar aleminde dedi bu kimdir ya Rabbi? Dedi senin e, zürriyetinden Davud Nebi'dir. Çok nurlu. Allah Allah ömrüne kadar işte e, şu kadar. altmış sene. E dedi ki azmış ya. Benim ömrüm ne kadar dedi. Bu da sahih hadiste geçiyor. Çok sahih hadis. Dedi ki senin ömrün bin sene. Ya bin sene. Bu da ne mübarek nurlu bir evladımmış ya. Peygamber evladım. Bu da altmış sene. He. kırk bağışladım dedi ona. kırk bağışladı. Hani on iki yüz olacak. Hani o bağışlama tuttu ama Davud Aleyhisselam yüz sene yaşadı. Fakat tabi Adem Aleyhisselam'ın dokuz yüz altmışı dolunca Azrail Aleyhisselam geldi. Hadi gidiyoruz. Nereye? E dedi ki ecelin vaktin geldi. E tamam dedi. Benim ömrüm dedi bin seneydi. kırk senem daha var. <laughs> Dedi ki sen onu bağışladın ya. Kime bağışladım dedi. E, Davud oğluna bağışladın. Hiç hatırlamıyorum dedi. Hakikaten unutmuş. Peygamberler yalan söylemez haşa. Onun için ilk unutan ilk insan. Evvelün nasi, evvelün nasi. Efendim, Adem Aleyhisselam ilk unutan. Yani bağışladığını unutmuş. Onun için Allah zengin dediler. Tamam dediler. Ona da kırk sene Mevla'dan, sana da kırk sene daha devam. Sen de bin sene yaşa, onunki de çıksın yüze. Bu hadis-i şerif sahihtir.